Çok güzel bir Kasım sabahı. Durusu Çiftliği'nden yürüyüşe başlıyorum. Tülü Dağı var karşımızda. Tülü Dağı. Arka tarafında Mesudiye. Bu dağa daha önceki yıllarda Mesudiye tarafından çıkmıştım. Şimdi şöyle bir gideceğim bakalım. Karadağ var. Geçmiş yıllarda bütün zirvelerine tırmanmıştım. Bayağı dik bir dağ. Bu dağları çıkmaktan çok inmesi zor oluyor. Datça'daki dağların birçoğu işte biz 1185 metre yüksekliğinde Koca Dağ var en yüksek. Daha sonra 800, 1000 metre yüksekliğinde onun arkasında tepeler sıralanıyor. Bizim bu bölgedeki dağların çoğu 700 metre civarında. Şurada önümüzdeki ormana gireceğim. Oradan elden geldiğince yükseklerden yürümeye çalışacağım. Çünkü böyle yerlerde fazla aşağı düşmemek lazım. Sık bir bitki örtüsü var. Doğal olarak. Artık bu doğada kendime uygun bir yol bulmaya çalışıyorum. Bayağı yükseklerden yoluma devam ediyorum. Böyle aşağıya düşmemem güzel bir şey. Pazar günleri Durusu Çiftliği kalabalık oluyor. Çocuk sesleri geliyor. Çocuklar için de güzel bir yer. Hayvanlarla, doğayla iç içe, tehlikesiz bir ortam. Böyle bir yere geldik. Aşağıda, bayağı aşağıda bir dere var. Karşıda da dik kayalar. Şimdi biraz sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Şu kayalık kısımlardan tepeye çıkmış olsak artık ondan sonrasında zirveden yolumuza devam edebiliriz. Bilemiyorum, bakacağım şimdi. Acele karar vermeyeceğiz. Yapabileceğimiz işleri yapacağız. Karşıdan bir deneme yapacağım bakalım. Tırmanmak için bir deneme yapacağım. Görüldüğü gibi sık bir bitki örtüsü var ki dikenli bitkiler bunların çoğu. Buradan zirveye çıkılacak gibi bu yolu hayvanların kullandığı belli oluyor.
Bazı kısımlarda sertleşiyor tabii, onlar rahatça geçiyorlar. Nefes sesim gelirse artık o kadar da olsun yani. Bayağı bir tırmanış yaptım. İlk defa geldiğim bir yer. Ama daha ilk bakışta nereden çıkacağımı keşfettim ve gerçekten de şu an az bir yer kaldı tepeye. Ondan sonra karşı tepeleri takip ederek gideceğim. Şu ayrımdan da geri döneceğim. Ayakkabılarımı Decathlon'dan almıştım. Kuru kayalara çok güzel tutunuyor. Ama yaş kayalarda kışın Çağlayanlara gittiğimizde gördüm. Tehlikeli. Yalnız kuru kayalarda küçücük bir zemine kolayca uyum gösteriyor. Yaban ortamlarında yürürken böyle biraz sesler falan çıkarırım. Çünkü ani karşılaşmalar hem o canlı için hem bizim için ters etki yaratabilir. Bakın yol şöyle gidiyor. Görünüyor. Keçiler kullanmışlar bu yolu. Domuzlar kullanmışlar. Domuzlar bu yamaçlarda yatarlar. Şu kayaları da açtık mıydı? Tepedeyim. Keklik uçtu bir tane. Evet, sesini duydunuz mu bilmiyorum. Keklik uçtu. Şurada bir kırılma var. Ama orada mutlaka bir geçit vardır. Tepeye çıkmak için bir geçit vardır. Gittiğimizde göreceğiz. Evet. Şurada saklanıyormuş keklik. Şurada. Ya bu keklikler bizim için çok önemli. Geçenlerde internette kampanya olmuştu. Avcılık aleyhinde. Gerçekten bu hayvanlar artık gittikçe azalıyorlar. Eskiden evimizin etrafında bile keklikler doluydu. Onların sesleriyle uyanırdık. Ve keklikler çok faydalı hayvanlar arkadaşlar. Bu zaman zaman doğaya kekliklerin salındığını duyuyoruz. Orman İdaresi tarafından. Bir ara bir keklik yetiştirmek istedim doğaya salmak için. Araştırınca bunun boş bir iş olduğunu anladım. Hepsi gösteriş. Sadece yaban hayvanlarına yem oluyorlar. Çünkü doğaya adapte olamıyorlar.
Çiftlik ortamında yetiştikleri için çok azı, yok 1000 tane keklik salındı falan. İnanın çok azı hayatta kalabiliyormuş. Onun için burada keklik üretip salacağımıza elimizdeki keklikleri korusak onlar kısa zamanda çoğalırlar arkadaşlar. Karşıda koca dağ var. Bu şimdi tırmanacağım dağ, Tülü Dağ. Evet. Bıçağımı kaybettim diye üzülüyordum arkadaşlar. Şuraya takılmış bakın. Halbuki kemerime de takılıydı. Kılıfı kırılıverdi. Mikaymış. Evet. Böylece bu çöküntülü kısmı geçmeye çalışıyoruz. Dar bir kaya parçası. Her taraf dağ görüyorsunuz. Şuralardan böyle geçeceğiz. Sık bitki örtüsü var. Alışığız biz bunlara. Vücudumuz da alışık. Karşıda taş ocağı, dağın yarısı gitti. Çalışıyorlar görüyorsunuz. Dağın yamaçlarında görünen, Yarık Dağın yamaçlarındaki arazi gibi Datça'da görüyorsunuz dağın tepesine doğru çıkmış. Buraları 49 yıllığına kiralanan arazilerden bir tanesi. Badem dikeceğiz falan. Ben vallahi buradan bir badem görmüyorum. Nereden baksan bir 10 sene olmuştur herhalde. 8-9 sene garanti. Hiçbir şey göremiyorum. Bu bölge, şu gördüğünüz bölge yaban hayvanlarının çok aktif olduğu bir bölgeydi. Ki karşı dağda dağ keçileri, yaban keçileri hala duruyor. Bu doğanın asıl bitkisi sandal ağaçları. Şöyle tırmanacağız. Kayalardan, şu kayalardan bir tırmanış yapacağız. Çoğu sandal ağacı. Arada bir zeytin var maki şeklinde. Aşağılarda defneler vardır. Bu yüksek kısımlarda görmedim hiç. Karşımdaki durumu bilmediğim için bu kayalık tepeden geldim. Bolca keçi gübresi var. Büyük ihtimalle geceleri burada yatıyorlar. Çünkü kayalar onlar açısından emniyetli.
Şu toprağın güzelliğine bakın. Saksı için yıllar içerisinde kaç yılda kim bilir oluştu. Şu yaprakların çürümesiyle oluşan toprak, gübre. Kaya buralarda kırılmış. Bayağı tırmanış yapmam gerekti, inmem gerekti. Görüyorsunuz çok sarp yerler. Şimdi karşı dağa doğru devam ediyoruz. Tırmanmaya kayalardan karşımıza neler çıkacak bakalım. Zorlu bir kısım var. Aynı dağ keçisi gibi artık kayaların üzerinden, çok keskin kayalar. Şöyle gideceğiz. Dağın zirvesine ancak buradan çıkılıyor arkadaş. Gördüğünüz gibi dağın zirvesine ancak buradan çıkılıyor. Her tarafım yırtıla yırtıla geldim. Bayağı sık bir bitki örtüsü. Şurada dağa çıkacak bir kısım yok. Sarp kayalar. Buradan çıkarım dedim ama riskli. Riskli. Bu kadar yüklen eşyayla zor arkadaşlar. Zor. Bakalım aşağıdan deneyeceğiz. Var mı? Arkadaşlar göründüğü gibi daha ana dağın zirvesine varamamışız. Kırıklar. Aşağıdan bakınca tabii yüksek olduğu için buraya geçince diyorsun dağın tepesine geldim falan ama gelmemişiz daha. Önümüzde bir kırık daha var. Önümde yine koca bir kırık var. Zirve arkada. Dik kayalıklardan sık bir bitki örtüsünün içinden inmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş. Çok zor bir doğa. Çok zorlu bir doğa. Görüyorsunuz her taraf dimdik kayalık. Uçurum. Karşıdaki boşluğa doğru gideceğim. Daha bayağı bir tepeden gitmem gereken yol var. Evet arkadaşlar, nihayet şu sık makinenin içine dalabileceğim birazdan. Artık makilik falan umurumda değil. Bu geçtiğim yerler çok zordu. İnecek yer de yok. Buradan başka inecek bir yer yok. Durumunu görünüyor. Böyle sarp dağlarda ancak Vadilerden iniş olur. Bunların çoğu da çok diktir. Ama başka türlü de inemezsiniz. Şimdi ben de bu yarıktan bir deneme yapacağım. İnşallah ucu uçuruma çıkmıyordur. Kuru yapraklar çok fazla. Kayıyorsunuz. Kuyu gibi yerler. Kuyu gibi. Ağaçlar da kurumuş olduğu için onlara tutunup da güvenmemek lazım. Dimdik bir arazi ama bu kaygan yerden başka da iniş yoktur. Çünkü deneylerime dayanarak söylüyorum. Diğer kısımlar kaya. İniş devam ediyor. Çok dikkatli olmak lazım. Ta aşağıya kadar gidersin. Çok kaygan. Ah! Çok kaygan. Ağaçlara tutunarak. Nereden baksan bir 600 metrelik bir iniş bu. İki dağın arasında, iki kayanın arasında bir yarık. Kuyu gibi gidiyor. Daha çok var yolumuz. Bu kısımda da parçalanmış kayalar var. Bunların üzerinden atlayarak geçiyoruz. Bu kısım da değişik ama diklik dik yine. Aşağıya doğru gidiyor. Kuyu gibi gidiyor. Dur bakalım. Şu dağın bitiminde nasıl bir şey olacak? Yani şu anda daha sonumuzun ne olacağını, nasıl bir şeyle, nelerle karşılaşacağımı bilmiyorum arkadaş. Bunu dışarıdan bakınca anlaşılmıyor bu kısım. Büyük kayalar düşmüş ya. Bayağı büyük kayalar düşmüş. Şuna bak. Bayağı heyelan olmuş. Parçalanmalar olmuş kayalarda. Allah Allah. Aa, şu tepeden indim böyle. Şurada bir yarık var. O yarıktan böyle indim ama kuyu gibi bir şey hala devam ediyor o tarafa doğru. Ben buradan böyle sapacağım. Artık önümü görebiliyorum. Bu kadar ummuyordum yani. Bayağı bir zorlu mücadele verdim. Doğayı bilmeyen birisi olsa kalır oralarda. Hala iniş var. Hala iniş var. Bütün şu sırtları geçtik böyle. Geriye dönmek daha zordu. Yani zamanı iyi ayarlamak lazım. Günler de kısaldı. O sık makilik görünüyor.
Nasıl bir yol izleyeceğiz bakacağım. Aşağısı dere aslında. Hala derin. Uf, her taraf maki. İşte geçmişte bu dağların her tarafı böyleydi. Şimdi Datça Yarımadası'nın kuzey tarafı yine bu şekilde böyle bir doğayla kaplı. Aşağıda derin bir vadi var. Arkasında yüksek dağlar. Bayağı derin. Şöyle yamaçtan gidiyorum işte. Güzel bir eğim. Böyle gideceğiz. Daha bayağı yolumuz var. Durum onu gösteriyor. Hala çiftlik görünmedi. Düşünün. Daha derinlerdeyiz. Etrafımız dağlarla çevrili. Hayvanların içmesi için kullanacağı su bulunuyor. Ben de bunu merak ediyordum. Derede su var. Kaynak var. Ta şeyde. Evet. Pirenler de çiçek açmış. Evet. Bayağı su var burada. Canlıların faydalanması için. Evet. Dağdaki kaynak yazında su sağlıyor. Gürültücü kazlar her zamanki gibi. Çocuk sesleri var. Ah. Çiftlikte müşteriler var hala. Vallahi sağı solu belli olmaz bunların. Değil mi? Nasıl bakıyor bak. Evet. Oho. Birazdan dağa çıkarlar bunlar. Daha erken demek ki. Bizim tavşan da yatıyor. Oh oh oh. Ne yapıyorsun sen bakayım sen? He?